Ne tecavüz ediliyor, götürülüyor, Mısır'da köle olarak satılıyor. Bunu kim kabul edebilir ki biz de kabul edebilir? Türkiye'deki yürüyüşlerinden dolayı ben buna karşıyım. Tabii ki ben isterdim ki biz az sayılıkta, biz de katıldık dernek olarak. Türkiye'ye karşı herhangi bir kesime karşı yürüyüş yapmıyoruz ki.
Basın açıklaması yapmak niyetiniz.
Evet. Kobani'deki din kardeşlerimiz veya Kürt kardeşlerim her ne olursa olsun biz onlar için sokağa çıktık. İsterdik ki herkes bizimle beraber çıksın. Bunu ha bir kısım çıktı, bir kısım çıkmadı. O bizi ilgilendirmiyor.
Bu dünyanın her yerinde oldu başkan yani.
O duyarlı olan insanlar ama Türkiye'deki olan Kobani ile ilgili, Kobani bahane ederek yıkıp yakanlara biz karşıyız.
Avrupa'da oldu, Amerika'da oldu.
Dernek olarak da karşıyız. Sivil toplum örgütleri olarak da karşıyız. Neden karşıyız? Devrilen her çöp bidonu bizim çöp bidonumuzdur. Biz çöpümüzü atıyoruz. Yakılan her belediye otobüsüne bizim çocuklarımız biniyor. Kırılan her dershanenin camları bizim çocuklarımız okuyor orada. Yıkıp yıkılan bütün sağlık ocakları ise bizim kendi çocuklarımız, ailemiz orada sağlık kontrolünden geçiyor, sağlığını oradan gideriyor. O nedenle buna karşıyım ama öbür türlü toplum olarak gerçekten de yapması gereken bir yürüyüştü, yapması gereken bir protestoydu. Keşke olmasaydı Türkiye'deki olan yıkıp yakılan, tabii ki sadece bunu yapmak istediği, yıkmak istediğini sadece Kürt halkına mal etmesinler. Bunun içinde binlerce ajanlar vardır. Ben Facebook'tan kendim gördüm. Şahsen de tanıdığım bir kişi 2 gün önce Milliyetçi Halk Partisi'nin konvoyundan gezerken ertesi gün BDP'nin konvoyundan geziyorlar.
MHP'yi kastediyorsunuz.
Yani ülkede çifte oynama var.
Milliyetçi Hareket Partisi, evet.
Çifte rol oynayan kişiler var. Gerek askeriye, gerek devlet, gerek halk.
Provoke ediliyor diyorsunuz. Bunu zaten basına yansıdı, çıktı.
Biz burada birlik beraberlik içinde yaşıyorsak ben bugün sana saygı duyacağım, sen de bana saygı duymak zorundasın. Eğer ben sana saygı duymuyorsam sen de bana saygı duymasın.
Evet.
Biz burada bir halkız.
Ben şunu kastedeceğim. Anlayan anlar zaten. Bugün Çanakkale şehitine gittiğin zaman Kürdü, Türk'ü, Alevisi, Lazı, Çerkezi, Zazası sırt sırta vermiş, savaşmış, orada yatıyor.
Doğru söylüyorsun.
Sarıkamış'a giderken binlerce askerimiz dondu. Yine hepsi aynı ırkta, aynı kesimde orada yatıyor. Benim sözüm Türk'e değil, Kürt'e değil, Laz'a değil, Çerkez'e değil, Alevi'ye değil, Sünni'ye değil. Benim sözüm memleketimde son dönemlerde ülke dışında gelen soydaşlaradır. Bunu özellikle altını çizerek söylüyorum. Benim memleketime göçmen olarak gelen, ülkeme göçmen olarak gelen, bugün hangi topluma bakarsan bak ilk safta yer alıyorlar. İlk yürüyüşten yer alıyorlar. Cumhuriyetime, bayrağıma, memleketime, toprağıma sahip çıkmak. Lan sen nereden geldin? Sen daha düne kadar orada yaşıyordun. Ben bu memleketime kan dökerken neredeydin? Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle. Bugün de gelmiş ki bana posta koyuyorsun. Hatta birileri bana mesajda yorum göndermiş. Kobani için yürüyorsanız burada Yunan kökenli, Yunanistan'dan gelmiş, 1987'den gelmiş, ismi de veriyorum. Abdullah Kavun. Çok samimi bir arkadaşım. Buyurun, Kobani'ye kadar yolunuz var. Ben Kobani'ye gitmesini biliyorum. Gelmesini de biliyorum. Gitmesini de biliyorum, gelmesini de. Sen o yolu bana gösteremezsin. Burada bu ülkede eğer 20 milyon bir kesim yaşıyorsa konuşma hakkı vardır her yerde. Onu herkesin bunu bilmesini istiyorum. Bizim işimiz ayrımcılık değil. Benim temennim bu ülkede birlik, beraberlik, kardeşçe yaşamayı temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.